Fikret! Gelmiyor musun?
Geliyorum.
Çok geç oldu. Sabah kalkmak için saat kuralım da... Telefon çıkardım ben. Allah Allah. Fikret! Benim telefonumu gördün mü? Arabada mı bıraktım acaba? Hay Allah. Telefonu arabada bıraktım galiba. Bakmaya gidiyorum.
Banyoda bırakmışsın. Hadi.
Fikret. Sana bir şey söylemem lazım.
Bahar'la mı ilgili?
Nereden çıkarıyorsun Fikret? Allah aşkına bir daha anma şu kadının adını. Lütfen yalvarıyorum sana.
Özür dilerim. Zamanla unutacağım herhalde. Bunu en çok ben istiyorum.
Ne söyleyecektin?
Trabzon'daki evle ilgili.
Ne oldu?
Ev için ancak 50-60 bin lira eder diyorlar Fikret.
O kadar mı?
Ya. Kiraya versen zaten hiçbir faydası olmaz annenlere. Aslında satıp bankaya yatırabilirler. Faiziyle de oturdukları evin kirasını öderler. Hiç yoktan iyidir yani. O kadar da kötü değil.
Faiz buradaki bir evin kirasını karşılamaz ki.
E biz de yardım ederiz. Onlar üzülmesin diye söylemedim. Ama biz çaresine bakarız, tamam mı? Sen de üzme kendini.
Canım. Hadi yatağını indireyim de uyu güzel güzel. Ah. Niye ağladın sen?
Yoruldum artık. Hayriye. Çok yoruldum.
Daha dur bakalım, bırakma kendini. Öyle yoruldum falan yok. Pes etmek yok. Hadi Allah rahatlık versin.
Yine ay doğuyor, yine günler uzak. Uzanır geceler ah hüzüne, dolanır uykudan sabaha. Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar. Ya da de ya da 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 da, ya da de ya da da, Yarare.